Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Aviasales adlı uçak bileti arama motorunun düzenlediği bir ankette Ruslara turizm sektöründeki faaliyetleri yasaklayan Covid on dokuz önlemleri kaldırıldıktan sonra tatil için nereye gitmek istedikleri soruldu. Ankete katılanların yüzde elli sekizi bu sene tatillerini Rusya içinde geçirmek istediklerini belirtti. Yurt dışı rotalarda ise Türkiye yüzde üç nokta dört ile birinci sırada yer aldı. Türkiye'yi yüzde iki nokta üç ile İspanya, yüzde iki nokta bir ile A B D ve yüzde bir nokta dokuz ile İtalya izledi. Salgın devam ederken Rus turistlerin bu yıl Türkiye'ye gelip gelmeyeceği merak konusu. Daha önce Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, İzvestiya'ya yaptığı açıklamada Türkiye'nin Rus turistler için kapılarını açmaya hazırlandığını, ancak bu konuda dikkatli davrandığını ifade etmişti. Ersoy, Türkiye'nin Rusya ile uçuşların ancak Temmuz ortasında başlayabileceğini belirtmişti. Diğer yandan Rusya'nın Ankara Büyükelçiliğinden İzvestiya'ya yapılan açıklamada, iki ülke arasındaki uçuşların ne zaman yeniden başlayacağı konusunda net bir tarihten söz etmek için erken olduğu kaydedilmişti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Almanya, Rusya ve Avrupa'dan tatil için Türkiye'ye gelmek isteyenlerin olduğunu belirterek, charter uçuşlar yoluyla bu kişilerin evinden ilk adımı attıktan sonra tekrar evine dönünceye kadar güvenli şekilde getirip, tatilini Türkiye'de yaptırıp tekrar evlerine göndermek istediklerini söylemişti.